Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Pazar sabahından saat dokuz elli. Ay, neden dokuz elli? Ee, tam e, kahvaltımı bitirdim. Hazırlanacağım. Pıtı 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 pıtı. Haydi yağmur başladı. Görüyorsunuz e, ilerlerde havalar açık. Havalar açık. Hava açık. E, bekledik. Oyalandım. Hazır yavaş yavaş toparlanma başladım. Bakın e, aslanın yattığı yer belli oluyor. Görüyor musunuz? Nasıl bir aslansa kocaman yeri kaplamış. Güzeldi. E, tesis, tesis, mola yeri, park yeri. Tuvalet var orada. Arkada karavan kamping yeri var. Bizi ilgilendirmiyor. Ama güzel. Tek e, eksiği diğerlerinden ne dağ var ne de göl diyeceğim. Göl var ama ağaçlardan görünmüyor. Bakın şöyle yaparsam aradan aradan azıcık görünüyor. Evet, e, bugün yetişir miyim bilmiyorum. Arctic Circle, e, Kuzey Kutup Dairesi e, biraz uzak gibi. Ama yetişmeye çalışmayacağım. E, yarın akşama Lofoten'den Boda'ya da Boda'dan La Fontaine, La Fontaine, La Fontaine la. Aa, Lofoten, ha? Tövbe tövbe. Öbüründen ne alaka? Lofoten'e geçiş biletli, tabii ki biletli. Ee, internetten alınıyor. Sadece sabah üç ve akşam kaçtı? altıdan sonrası müsait. Gündüz e, full dolu. Gece üçte binerim herhalde. Parası fark etmiyor. Öyle gidince göreceğiz. Yolda açarım ara ara. Görüşmek üzere. Ha bu arada ne zamandır aklımda söyleyeceğim. E, çıktığımdan beri şeye. Hem bu arada motor ısınsın. Ee, şunu kapatalım. Boşa alalım. Aa, takılmış bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Şanzımanı yük binmiş. Bırakmıyordu birinci viteste. Biraz oynattım yerinden. Ona dikkat ediyorum ama. Neyse. Evet, hemen beraber bakalım. Bu trip A'mız B'yi sıfırlamıştım evden çıkarken. beş bin dokuz yüz kırk yedi nokta yedi. Yuvarlarsak beş bin dokuz yüz elli kilometre olmuş evden buraya henüz. altı bin kilometre diyebilir miyiz? Evet, elli kilometre sonra altı bin olacak. Time başladı. Total üç bin sekiz yüz elli sekiz yok, otuz sekiz bin beş yüz seksen bir kilometrede motor. Ee, trip A'daydık. Tamam. bir litreyle yirmi dokuz kilometre gittik dün. Benzinden benzine fark ediyor. Neyse bunları uzun anlatacağım. Haydi hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Bir mola verdim. Arctic Circle yolunda. Niye İngilizce söylüyorum ki? Kuzey ne o? Kuzey daire ne? Ay, aklım durdu. Kuzey Atlantik çemberi mi? Neyse işte anladınız. Kafamı toparlayamadım. Bodø'dan gemiye bineceğim biliyorsunuz. Ee, gündüz saatleri dolu. Hey! Motorhanenin bahsettiklerinden birini gördüm. İşte kulübeyi görüyor musunuz? Onlar e, haritalarda çıkmıyor. Onun bir yüzü açık. Çadır içine kuruyorsunuz. Harika oluyor. Bak. Gördüm ama ne fayda.
İnternetten alınıyormuştu bilet biliyorsunuz. Ee, yedi yüz küsür kilometre var. Yok pardon. Şöyle bakalım da beraber anlatayım size olayı. Hemen. Sygic kullanıyorum bu arada. beş yüz yetmiş yedi kilometre kalmış. sekiz saat diyor. <clears throat> Bunu bir kere de almazsam, mola verirsem yarın çok garip bir zamanda varacağım oraya. Yani farz edin on iki üçte vardınız. E, kaçta bilet var? Gece mi gideceksin, sabah mı gideceksin? Bir sürü vakit. Ne yapacaksın orada? Onun için bugün bu yolu kat edeyim diyorum yavaş yavaş. Ee, saat üçteki gemiye binersem sabah altıda, zaten burada akşam olmayacak artık. Bilmiyorum. altıda varırız oraya. Orada ilerleyen saat, saatlerde gene açar bakarız nelere vardık. Hadi hoşça kalın. Ama burası güzel yer. Gene tuvalet var. Tuvalet var, tırlar var, vesaireler var, masa var, var da var. Güzel yerler ya. Hoş. Hoşça kalın.